Tekrardan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu örneğimizde sizlerle birlikte D N A örneği oluşturacağız. D N A'mızın ön izlemesini bir izleyelim. Evet, iki tane top nesnesi arasına küre ile birlikte uzatacağımız bir daha, bir tane daha nesne, ardından bunların hepsini birleştireceğiz ve bu görünümü elde edeceğiz arkadaşlar. Evet, örneğimize başlayalım. Kod blok yeni bir tasarım oluşturup ismine D N A örneği veriyorum. Evet, bu işlemi gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar e, kod blok tarafımı açıyorum ve dersimize başlayalım. Evet, burada ilk önce küreler ile birlikte yapacağımız için küre nesnemi getirdim. E, buradaki değerlerim aynı şekilde kalsın. Benim için herhangi bir sıkıntı yok. E, ardından e, bunu bir hareket ettirelim, bir konum verelim. Çünkü direkt burada durması diğeriyle birlikte mesafesinin oluşmasını istiyoruz. Bunun simetrik bir şekilde olması için bir hareket verelim. Evet, hareketimizi e, x ekseninde e, eksi elli olarak ilerlesin. Yani bu tarafa doğru gelmiş olsun. E, Z'de de çünkü şimdi bu küremizi biz bakın arkadaşlar. Aşağıda yer, yarısı yerin altında olduğu için bunu ne yapacağız? Yukarıya çıkartacağız. on yukarıya çıkartalım ve nesnemiz yukarıda gözüksün. Evet arkadaşlar, şimdi ardından bu, e, öbür taraftaki topumuzu da oluşturalım. Ne yapıyorduk? E, bir tane daha küre oluşturalım. Hatta burada küre, küre oluşturmamıza gerek yok. E, burada diyelim ki direkt e, bu önceki nesnemi kopyala. En son nesnemi kopyala diyelim. E, ardından bu kopyalama işlemine de bir renk verelim. E, kırmızı renginde kopyalasın. Tekrardan e, bir çalıştıralım. Bakın nesnemiz kendi içinde şu anda kopyalandı. E, bu kopyalama işlemini gerçekleştirdikten sonra bir hareket vermemiz gerekiyor. E, hareketimiz de x ekseninde direkt e, yan tarafına doğru yüz ilerlemiş olsun. Evet, ardından e, aradaki bakalım şu anda son haline. Evet, nesnelerimizi bu şekilde oluşturmuş olduk arkadaşlar. E, burada bir diğer yapmamız gereken yeni bir nesne ekleyelim. E, bu küremizi de arkadaşlar sarı rengini verip orta kısımları oluşturalım böylece. E, burada değiştirmemiz gereken farklı özellikler var. İlk önce bunu hareket ile birlikte bir konumlanmasını sağlayalım. Hareketi Z ekseninde yukarıya doğru olsun direkt. Çünkü e, görmüş olduğunuz gibi aşağıda başlıyor nesnemiz. Yukarıya doğru çıkmış olsun. Buna bir ölçeklendirme işlemi verelim. Büyütme küçültme işlemlerini burada yapalım. X'de e, yan taraflara doğru e, beş büyüsün. Ardından e, kendisi de e, sıfır nokta beş Z'de birazcık daha basık hale gelmesini sağlayalım bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tekrardan çalıştıralım. Evet, görmüş olduğunuz gibi nesnemizi bu şekilde tasarladık. Ee, burada e, yanlış olan şeylerden birisi, hemen kontrol ediyorum. Evet, şu nesnemizi buradan silmemiz gerekiyor. Otomatik olarak e, çöp kutusuna atamamışım. Evet, şimdi arkadaşlar tekrardan çalıştıralım ve son halini görelim.
Evet, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ee, bu nesnemizi bir gruplandıralım ve bu gruplandırdıktan sonra hepsini toplu bir şekilde ne yapacağız? Ee, yukarıya doğru döngüye sokarak çıkartalım arkadaşlar. Kaç defa çıkartma işlemini gerçekleştirelim? Ee, ben tamamen simetrik olsun istediğim için önceden birazcık baktım. O yüzden on yedi burası için gayet yeterli bir sayı. E, ardından bunu tekrardan kopyalayalım. Neyi kopyalıyoruz? Son nesnemizi bakın. Grup oluşturduk. Artık bu bir nesne oldu. Bu nesnemizi ben direkt kopyalıyorum. Ardından burada buna bir hareket verelim. E, hareketimiz Z'de on beş yukarıda olsun. E, bundan on beş yukarıya doğru gitsin. Ayrıca e, bunun döndürme işlemlerini gerçekleştirelim arkadaşlar. Z ekseninde sürekli dönecek. Kaç değerinde? E, yaklaşık on bir değeri bizim için yeterli. on, on bir, on iki yeterli olacaktır. Evet, şu anda işlemimizi çalıştıralım. Evet, iki tane topumuzu oluşturdu. Ortasına orta kısım geldikten sonra nesnemiz döngüsüyle birlikte kendi aldığı dereceden etkilenerek yukarıya doğru çıkıyor arkadaşlar. Hızlandıralım işlemimizi. Evet, şu anda orta kısımlarda. Evet. Evet, az bir şey kaldı. Evet arkadaşlar, nesnemiz de bu şekilde oluşmuş oldu. Evet arkadaşlar, başka örneklerle derslerimize devam ediyoruz. Hoşça kalın.